Hepinize yağmurlu bir Zonguldak Perşembesinden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Havaya bakar mısınız? Dün resmen tişörtle gezmelik bir hava vardı. Bugün fırtınalı bir şekilde yağmur yağıyor. Hem de hiç durmadan yağıyor sabahtan beri. Duru'nun bile canı sıkıldı. Kendini oradan oraya atıyor. Dün enerjisi yerindeydi. Şimdi de çok mutsuz. Tamam tamam, sana bakmıyoruz anneciğim. Sana bakmıyoruz, gidiyoruz. Ben de evi süpüreceğim arkadaşlar. Mutfağımı temizledim. Yine bulaşıklarımı hallettim. Makineye dolacakları koydum. Diğerlerini elde yıkadım. Bu kısım da tertemiz oldu. Sildim, pakladım arkadaşlar. Her gün olduğu gibi. Duru'yla kahvaltıyı biraz geç yaptık. Saat 11'e geliyordu. Şimdi buradan Bismillah deyip başlıyorum. Karanlık evin içi biraz ama neyse artık böyle modumuzu düşürmüyoruz. İşimizi gücümüzü yapıyoruz. Süpürme işim bitti arkadaşlar. Vallahi nefes nefese kaldım. Arka odalarda falan bayağı saçlar vardı yerde. Saçımız çok dökülüyor Azra'yla bizim. Onun da uzun, benim de uzun. Her neyse bir kahve koydum kendime. Azıcık şöyle balkon soğuk olsa da orada bir oturayım. Balkon çok soğuk canlarım. Oturulacak gibi değil. Yine o yüzden salona gidiyorum mecbur.
Mia, Bay Çikolata sorumlusu.
Marshmallow Başkanı.
No. Sosyal Yardım ve Doğum Günü Komitesi Başkanı.
Ve her zaman her yerde çocuklara ulaşmak için dijital ortamda.
Bu işkence ne zaman bitecek?
Yüzümü hissetmiyorum.
Saati 5 yaptık arkadaşlar. Duru'yla bugün miskinlik yaptık. Zaten yemek falan da yapmayınca bugün bir şey çekmedim. Rıza geldi şimdi. Hazırlandık. Görümceme geçiyoruz. Giderken kayınvalidemleri de alacağız. Zaten yemek yemeden gelin demişti. Ne kadar bir şey hazırlama biz yiyip geliriz desek de anlamadı. Şule ablayı artık biliyorsunuz zaten. Bir şey yapma dediğiniz zaman ısrarla fazlasını yapıyor. Görümcem diye demiyorum. Maşallah diyelim. Her neyse. Şu böyle mavi bulutlu hırkamı giydim. Bunu çok seviyorum. Hem sıcacık tutuyor. Hava buz gibi yalnız. Cama çıktık Rıza geldiğinde işte. Rıza'ya bakıyorduk zaten camdan. Camı açmamla birlikte rüzgar o biçim yani arkadaşlar. Her neyse biz gidelim. Hem Azroş'u alalım hem de orada oturalım bakalım yasak saatine kadar. 9'dan önce biliyorsunuz dönmemiz lazım. O yüzden vakit kaybetmeden evden çıkıyoruz bakalım. Ne güzel Aşk-ı Memnu'ya bakıyordum. 3. bölümü 3 akşam oldu başlayalı. Hafta içi her gün 4'te başlıyor herhalde Kanal D'de. Ben de vakit buldukça bakıyorum artık. Neyse, yapacak bir şey yok. Görüşürüz.
Biz şimdi Şule ablalara geldik arkadaşlar. İki demlik çay yapmış. Hemen sofrayı hazırlayacağız. Bakalım neler var. Yaprak sarması var bir tencere. Burada çok güzel börek var arkadaşlar. Burada ne var? Pazı kavurması mı? Evet, şey.
Zılbıt yumurta kıracağım şimdi ona.
Ha, zılbıt. Aa bak.
Al kızım.
Bunu bu sene de ilk mi yapıyor? Yaptın mı daha önce?
Yok, ikinci yapışım.
He, zılbıt çıktı bilir misiniz? Ne derler buna? Zılbıt diyorlar. Bir de bir şey daha diyorlar. Kaldırak mı ne? He, kaldırak aynen.
Kaldırak var.
Yumurtalı. O ne? Kereviz salatası mı?
Kereviz salatası.
Burada kereviz salatası var. Şimdi masayı da kuracağız zaten.
Kereviz salatası. Bir öyle var. Bir böyle portakal yatağında var.
Oo! Bakın çok güzel görünüyor sunumu da. Bu da meyveli köstebek pasta.
Meyveli. Kızlar şeyini yemiyor de.
Ha, o kakaolu yemiyor diye.
Gel aşkım gel. Gel.
Aynen.
Gel aşkım gel.
Gel Duru.
Yemekleri yedik, çayımızı içtik arkadaşlar. Sofrayı da topladık.
Kasımpaşa'dan
Bizimkiler içerideki odaya geçtiler. Kayınvalidem orada diziye bakacağı için. Burada maç bakıyorlar çünkü. Bir demlik daha çayımız var. Vallahi hepsi çok güzeldi. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi bir bardak daha keyif çayı dolduracağım. Ben de içeri geçeceğim. Rıza ile eniştem burada çünkü maç açtılar büyük ekranda. Eniştem tam bir maç delisi.
500 lira basıyor.
Öyle onlar burada takılıyor. Biz içeride oturacağız. Sonra zaten yasak bitmeden eve gitmemiz lazım. Yasak başlamadan bitmeden diyorum. Böyle yani bir ağırlık çöktü yemekten sonra. Aslında çok kaçırmamaya çalıştım ama yani. Evet, dizi ekibi burada arkadaşlar. <laughs> Neye bakıyorsunuz?
Şöyle kızıyor, film bakıyorsun.
Ne bu? Emanet.
Emanet çok.
Bu yeni mi başladı? Bunu yeni gördüm ben.
Heyecanlı, o kadar heyecanlı.
<laughs> Azra sen de biliyorsun değil mi?
O ben de seyrediyor.
Babaannesiyle izliyor dizileri çünkü.
Emanet
Duru sen ne yapıyorsun? He.
Oyun oynuyor, oyun.
Başka ne istiyorsun? Başka televizyon yok. Hepinize ayrı televizyon olmaz.
Ama sen bunu bakıyorsun. Sen bakıyorsun bak. Senin televizyonun burada. Bak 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 adam gitti. Eyvah. Konuşamadan gitti.
Biz şimdi eve geldik. Duru Hanım'a sütünü yaptım. Evet, hala süt içiyor. Yani geceleri böyle bir biberon içiyor arkadaşlar yatmadan. Ve hala sallanıyor. Değil mi Duru? Şöyle bir 10-15 dakika ayağımda sallayacağım. Ondan sonra uyku vakti artık. Ablasını izliyor şimdi. Ablası kıyafetlerini katlıyor. <laughs> Pür dikkat bakıyorsun ablana.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler. İyi geceler. Saat 10'u geçti arkadaşlar. Duru'yu uyuttum bir saat önce gelir gelmez. Bakın buradaki halım hep ıslandı. Maalesef şuralardan su giriyor biliyorsunuz. Bunu kaldırdım böyle ama yarın yıkayacağım. Güzel kurutup kaldıracağım. Artık yağmurlar dinmeden sermem herhalde. Şuralardan su giriyor. Bu camları yaptıracağız ama biraz daha bekledik açıkçası. Yani yapılması lazım. Yoksa kışın böyle hep su girecek. Yani şeye gelmiyor pek ama halıya gelmiş birazcık, işte şu kadar bir kısım gelmiş. Neyse, yapacak yok artık.
Yeni bir dizi başlamış arkadaşlar Kanal D'de, Camdaki Kız diye. Bunun zaten fragmanı bayağıdır dönüyordu. Ben de merak ediyordum. 8'de başladı ama biz kaçırdık tabii. Şimdi tekrarını veriyor. Başladık bakalım. Saat 1'e geliyor arkadaşlar. Vallahi diziye bakacağım. Biraz böyle sanki hoşuma gitmeye başladı gibi. Esrarengiz bir olaylar var. Yani dikkat çekici konular var gibi. O yüzden bakacağım bitene kadar. Ondan sonra da yatarım artık. Azra da az önce yattı. Biz geldikten sonra bir demlik daha çay yaptık. Orada da içmiştik. Zaten o yüzden bayağı bir uyuyamam herhalde. En iyisi diziye bakayım dedim. Bir günü daha bitirdik. Hava görüyorsunuz yağmaya devam ediyor. Halıyı hemen sabah yıkayacağım. Makineye atacağım. Ondan sonra kuruduktan sonra katlar kaldırırım. Burada çünkü bir hafta daha sağanak yağışlı görünüyor. Yani o balkonu yaptıracağız ama bir türlü de öyle usta hani ayarlayıp da getirtmedik. O işlerden anlayan birini de bulmak lazım. Neresi yapar bir soruşturmam lazım açıkçası. Ev sahibine söylemiştik biz taşınırken. Baktıracağını söylemişti aslında ama bakalım biz yine çağırmadan bir haber veririz. Ondan sonra artık ne yapılacaksa yapılır yani. Çünkü orası öyle olmaz. Hadi yazın önemli değil hani açık kalsa da ama önümüzdeki kışa kadar yapılması gerekiyor. Böyle yani arkadaşlar. Neyse veda edeyim. Bu arada reklama girdi. O arada sizle vedalaşayım dedim. Videomu editledim buraya kadar. Valla Şule abla da güzel yedik içtik. Karnımız dolu. Çok kaçırmamaya çalıştım ama yine de azar azar yedim yani. Öyle bir araya gelince biliyorsunuz yeniliyor. Yarın artık dengeleriz, yapacak bir şey yok. Neyse kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.